Fiyatını indiriyor mu? Yüzde yüz seksen beş enflasyonu indiriyor mu arkadaşlar? Avrupa Birliği ülkesi yirmi sekiz ülkenin toplam enflasyonu Türkiye'nin enflasyonu kadar etmiyor. Bizim türbanı serbest mi bırakacağız, yasaklayacağız mı tartışmamız milletimizi açlığa mahkum eden bu ekonomik tabloyu değiştiriyor mu? Toplumun gündemi bu. Bakınız, çocuklarımız okula aç gidiyor. Öğretmenlerimiz horlanıyor, itilip kakılıyor. Bakın toplumun belli bir kesimi bugün meclisin önünde. Bunların hepsi ülkenin gerçek gündemiyken bu gündemden tamamen kopuk bir siyasi tablo izliyoruz. İktidarıyla muhalefetiyle ayırmadan söylüyorum. Biz bütün iyi niyetimizle varlık nedenimiz olan, en azından ben Atatürk Düşünce Derneği Genel Başkanı olarak benim derneğimin varlık nedeni Mustafa Kemal Atatürk'ün fani vücudumuzun aramızda bulunmamasından yararlanan iç ve dış olumsuz güçler laik cumhuriyetimizi, aydınlanma devrimlerimizi ve çocuklarımızın geleceğini yok etmek istiyorlar. Biz kırk dokuz Cumhuriyet Aydını'yla birlikte Muammer Aksoy, Hıfzı Veldet Veli Dedeoğlu olarak bu derneği bu gidişe dur demek için kuruyoruz diye on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda kurulmuş bir derneğin genel başkanı olarak. O, o sıfatla ve o görevle buradayım. O görevle size on iki Kasım akşam saat yirmide yurttaşlarımızın Harbiye Salonu'na gelmeleri için aracı olmanızı rica ediyorum. Bu toplantımıza da teşrif eden bütün basın mensubu arkadaşlarımı, ajanstan arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Sorularınız varsa sorularınızı da yanıtlamak üzere bekliyorum efendim.
Efendim oturarak cevaplasak çok daha iyi olur. Mikrofonlar daha iyi ses alır.
Hay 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 hay.
Teşekkürler.
Tabii tabii tabii. Şimdi eğer e, uygun görürseniz e, Sayın Bakanımızın görüşünü alalım. Sonra Sayın Ataol Behramoğlu, sonra Sedat Bey, sonra da Mehmet Bey de görüşlerini aktarsınlar.
Hı hı.
Buyurun Sayın Bakan.
Çok teşekkür ederim. <clears throat> Değerli başkanlar, değerli basın mensupları, derneğimizin değerli temsilcileri. Başkanım bu sesle de bana konuşma <laughs> vermeseydi.
Ee, mikrofonları yanaştıralım mı?
Evet, Sayın Bakanım biraz gripal enfeksiyon geçiriyor, onun için kusura bakmayın.
Mikrofonları önünüze alalım mı sizin?
Ben
Şey, Dilan Bey'in yardım etse.
Bunları mı? Tabii. Tamam, şöyle yapalım.
E, aslında derneğimizin e, hem amaçlarını hem kuruluş nedenlerini hem de e, İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleşecek etkinliğimizi Sayın Genel Başkanım bütün ayrıntılarıyla ve çok güzel ifade ettiler. E, biz de bu toplantının değerli arkadaşım Tevfik Bey'le beraber hayata geçmesi için e, bir gayret gösterdik. E, Cumhuriyet hepimiz için çok kıymetli, hepimize verilmiş büyük bir armağan. Ama başkanımın dediği gibi biz kadınlar için çok daha değerli bir armağan. Bir Fransız gazeteciye soruyorlar Fransa'da, Osmanlı'da kadın nasıl gördün mü diye İstanbul'dan dönen bir gazeteciye. E, hayır diyor, onlar görünmezlikleriyle varlar. İşte Aziz Atatürk Cumhuriyet'le beraber peş peşe hayata geçirdiği devrimlerle ve yasal düzenlemelerle beraber önce kadını görünür kılmıştır. Sonra insan kılmıştır. Sonra yurttaş kılmıştır. Sonra da eşit yurttaş kılmıştır. O yüzden bütün bu özgürlüklerin temelinde yatan Kemalist düşünce ve laiklik ilkesi biz kadınlar için çok daha özeldir, önemlidir ve çok sıkı sahip çıkmamız gereken en önemli temel değerlerden biridir. Evet, büyük e, buluşmamızda yeniden bir araya gelmek dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiler sunuyorum.
Şimdi Sayın Ataol Behramoğlu'ndan dinleyeceğiz.
Teşekkür ederim. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin çok değerli genel başkanı sevgili Ömer Atagol hanımefendi, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin ve Birleşik Kamu İş Sendikası'nın değerli temsilcileri, sevgili arkadaşlar, sevgili basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada bulunduğum bu toplantı öncesinde ki bir iki saatte birçok arkadaşla tanıştım. Bunlar Atatürkçü Düşünce Derneği'nin çeşitli bölgelerimizdeki temsilcileriydi. Ve tabii Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin de. Bundan gerçek bir mutluluk duydum. Çünkü bizde dernekler genel olarak böyle bir bürokratik, sembolik örgütler gibidir.
Oysa son birkaç yılda bunu yurt dışı, yurt içindeki gezilerimde de görüyorum, bir büyük canlılık var. Bugün de aynı şey Atatürkçü Düşünce Derneği'nden ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nden şu, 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 şu bölgelerden gelen arkadaşlar adeta bir Kurtuluş Savaşı'nın şeyleri gibi, yani çeşitli yerlerden, bölgelerden gelen komutanları gibi hissettim açıkçası onları. Ve ülke içindeki gezilerimde de e, bu hareketliliği görüyorum. Türkiye çünkü artık bu e, felaketten kurtulma çabası içinde. Bunu hissediyoruz ve e, görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi üç yılındaki bazı sözlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Atatürk'ün Söyle ve Demeçlerinin üçüncü cildinde sayfa yetmiş birdeki şu cümleleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki Mustafa Kemal Atatürk tam yüz yıl önce, Cumhuriyetimiz öyle sanıldığı gibi zayıf değildir. Cumhuriyet kolayca da kazanılmış değildir. Bunu elde etmek için kan döktük. Her tarafta kırmızı kanımızı akıttık. Gerekirse kurumlarımızı savunmak için gerekeni yapmaya hazırız. Tekrar ediyorum, bunu elde etmek için kan döktük. Her tarafta kırmızı kanımızı akıttık. Gerekirse kurumlarımızı savunmak için gerekeni yapmaya hazırız. Kısa bir süre önce bilinçten, bilgiden, duygudan, yurtseverlik duygusundan, düşüncesinden yoksun biri kan mı döktük biz yani bu ülke için dedi. Bir başkası da Türkçe ile düşünmenin olanaksızlığından filan bahsetti. Yine bilgiden, bilinçten yoksun bir başkası. Yani bunlar sadece Cumhuriyet'in değil, onunla beraber Türkçenin, Türkiye'nin karşısında yer almışlar. Böyle insanlarla arkadaşlar karşı karşıyayız. Ee, Sakarya Savaşı'nda eğer, Sakarya Savaşı'nda eğer karşımızdaki ordu e, başarı kazansaydı ne Türklük kalırdı, ne Türkçe kalırdı, ne de Türkiye kalırdı. Bunun bilincinde olarak bizler bugün buradayız ve Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerini tekrar ediyorum. Cumhuriyet kan dökerek kazanılmıştır. Bu ülkenin en namuslu insanları kanlarını döktüler bu cumhuriyetin kurulması için. Bizler de bugün bu cumhuriyeti canımız pahasına savunmak için buradayız. O bilinçle hepinizi selamlıyorum tekrar ve on iki Kasım Cumartesi akşamı saat yirmideki toplantıya sizin aracılığınızla bütün yurttaşlarımızı davet ediyorum. Saygılarımla ve sevgilerimle.